Selamun Aleyküm. Kıymetliler, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta yüksek derecelere, mertebelere ulaştığında Cenab-ı Hak vahiy ile ona dedi ki: seni böyle şerefli kılan nedir bilir misin? Resul-i Ekrem Efendimiz aleyhissalatü vesselam, Ya Rabbi sen daha iyi bilirsin, ey benim Rabbim dediğinde Allahu Teala nefsini bana kul olarak nispet etmendir buyurdu. Nitekim Allahu Teala Celle Celaluhu ayeti kerimede İsra birde her türlü noksanlıktan münezzeh olan Allahu Teala bir gece kulunu yani Muhammed'i aleyhissalatü vesselam'ı Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürdü buyurarak bunu açıklamıştır. Bak kulu diyor. Kulluk en büyük sultanlık, şereflerin en büyüğüdür. Hristiyanların Meryem oğlu İsa'yı batıl üzere met ettikleri gibi siz de beni met etmekle mübalağa etmeyiniz. Şüphesiz ki ben bir kulum, bana Allah'ın kulu ve Resulü deyiniz. İşte bunun da kaynağında Buhari Şerif var. Yine Suyuti'nin Fethül Kebir'i var. Kıymetli efendiler, Meşarik şerhinde bu hadisi şerif şöyle açıklanmıştır. Siz beni övmekte haddi aşmayınız. Hristiyanlar Meryem oğlu İsa'yı met etmekte mübalağa yaparak aşırı gittiler. Hatta o Allah'ın oğludur diyerek küfre girdiler. Siz benim hakkımda Allah'ın kulu ve Resulü deyiniz de onlar gibi olmayınız. Bu haberin kaynağında şimdi Buhari Şerif var, Müslim var. Evet kıymetliler, başka kıymetli eserlerde de var. Şimdi metinde Peygamber Efendimiz için hem Allah'ın Resulü hem de Nebisi, habercisi denilmiştir. Bu da ayeti kerimelerde de belirtilmiştir. Zaten İmam-ı Azam'ın dile getirdikleri onlar hep Kur'an-ı Kerim'in özünden, bütün ayetlerden alınarak oraya iman esasları olarak koyulmuştur. Muhammedur Resulullah. Bak ayeti kerimede Ahzab bir, Muhammed Allah'ın Resulüdür. Ey Nebi-i Zişan, şanlı takvada sebat et, Allah'tan kork diye yazar.